Ve Ebru'cum, seyrettik haberi, erken seçim.
Evet. Erken seçim.
Ben mesela olmaz olmaz derdim çünkü takriben 1-2 senedir bu süreç konuşuyorum. Muhalefet erken seçim diyor, erken seçime kapıları kapattı Cumhurbaşkanı Sayın Bahçeli. Ama işte biz geçen hafta astroloji haritası Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın haritasına göre erken seçim olması gerekiyor dedik, öyle de oldu.
Dedik. 30 Nisan 14 Mayıs arasında gidip geliyoruz zannedersem.
Hı hı.
Evet. Hangisi daha iyi derseniz aslında şöyle toparlamak istiyorum Ela'cığım. Keşke diyorum Haziran'da olsaydı. Haziran'da olmayacağını tahmin ediyorduk. Keşke Haziran'da olsaydı. Çünkü Haziran'da gökyüzü çok daha yumuşak, çok daha güzel enerjiler altında olacağız. Mayıs'ın 14'ü dersek %50 %50 diyorum. Yani böyle seçim tekrar da olabilir, karışıklıklar da olabilir. Çünkü Merkür retro olacak zaten. 30 Nisan'da işler birazcık daha karışık. Yani 30 Nisan mı 14 Mayıs mı dersek 14 Mayıs daha tercih edilir bir tarih diyelim.
Hı. Peki. Peki. Yani ben senin anlatmanı tercih ediyorum daha çok. <laughs> Neler anlatmak istersin?
Evet. Ne anlatmamı isterseniz, şimdi bir kere seçime de Merkür Retro'da gireceğiz bu durumda 14'ü dersek. Cumhurbaşkanımızın da haritasında Merkür'ün retro olduğunu konuştuk geçen hafta sizinle.
Ya bu konuda seninle dün konuştuğumuzda yani seçimlerin retroda olması olmaması, ne düşünüyorsun bu konuda?
Size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Seçimleri retroda yapmıyor Cumhurbaşkanımız. Seçimleri retroda yapmıyor. Hatta retroda yaptığı tek bir seçim var. 7 Haziran 2015 senesinde yapılmış olan seçim retroda yapılmış bir seçimdir. Ve orada hükümet kurulamamıştır. Aksilikler olmuştur. Sıkıntılar yaşanmıştır. Sonra 1 Kasım 2015'te tekrar seçim yapılmıştır. Yani ben retroda yapmasını ona bir şans getireceğini zannetmiyorum.
Hı.
Tamam, Merkür retroda doğmuş olabilir. Balık burcunda retrosu var. İkinci evde retrosu var. Kendisi bizim retroda yapmamamız gereken her şeyi yapabilir. Fırsatlarla da karşılaşabilir. Onun retrodan sakınmasına gerek yok sevgili Ela.
Hı hı.
Ama bu seçimde şansı olacak anlamına gelmiyor
Hı. Yani Cumhurbaşkanı retroda doğdu ama seçim retroda yapılırsa Cumhurbaşkanı şanslı olacak diye bir şey yok.
diye bir iddiada bulunamayız.
Hatta tam tersi bir handikap olabilir.
Tabii geçmişe bakarsak,
O zaman erken seçim Cumhurbaşkanı'nın işine yaramayacak gibi görünüyor. Bu arada biz bunları astrolojik olarak söylüyoruz efendim.
evet, olasılıklar olarak konuşuyoruz. 2015'i düşünürsek, retroda olmuş bir seçimi düşünürsek ve oradaki hayal kırıklığını biraz düşünürsek aslında Mayıs'ta olmaması, Haziran'da olması çok daha iyi olacaktır diyoruz.
Peki. Burçların üstünden geçelim.
Geçelim tabii ki. Geçen hafta çok kısa bahsetmiştik. Kırılanlar, darılanlar olmuş. Koç burcuyla başlayalım. 15 Ocak sonrası koçlar için çok güzel. Yeni atılımlar yapabilirler. Hevesle saldırabilirler. Mayıs'tan sonra finansal olarak rahatlayacaklar. Bu sene kaderleri değişecek koçların. Boğalara bakalım. Boğalara bakarsak onlar birazcık yoruldular. Dinlenme zamanı geldi demiştim geçen hafta. Tutulmalar yaşayacaklar bu sene. Birazcık ilişkilerde karar zamanı, parasal olarak da dikkat etmeleri gereken bir dönemden geçiyorlar. Çok yer değişiklikleri de yapmamaları gerekiyor bu aylarda diyelim. İkizlere bakalım mı?
Bakalım.
İkizlere bakalım. Sen de ben de ikizleriz. Yurt dışı seyahatleri bol, sektör değişimi, kariyer değişimi var ikizlerde. Yatırımlar var, para var, şans var, bolluk, bereket var. İkizlerin bu senesi Çok çok güzel. Yengeçler biraz finansal krizlere dikkat edecekler, ilişkilere dikkat edecekler. Yeni yapmak istediği atılımlar olabilir, aileden destek alacaklar. Eski olan şeylerden de kurtulması gerekiyor yengeçlerin. Şöyle bir geçmişe bakıp eskide çürümüş ne varsa bir atma zamanı, bir rahatlama zamanı diyebiliriz. Evet, geldik aslanlara. Aslanlar artık ayağa kalksın lütfen. O üstlerindeki rehaveti atmak, masaya yumruğunu vurmak, ben varım demek, yine kendini gösterme zamanı diyelim aslanlar için. Birazcık iş yükleri ağır, yoruldu aslanlar. Bu ara sağlıklarına çok dikkat etmelerini istiyorum. Kronik rahatsızlıkları olanlar özellikle dikkat edecekler. Başaklara bakarsak onların bu sene aslında uğurlu senesi. Hangi başakların? Çalışan, çabalayan başakların kariyer fırsatları olacak. Fakat dinlenmeyi unutmamaları gerekiyor. Onlar da sağlıktan sınanabilirler yoksa. Bereketli, bolluk başaklar için kapıda. Teraziye bakalım mı Ela'cığım? Bakalım. Teraziler biraz stresli. Terazilerden istediğim şu: ikili ilişkilere dikkat edin. Kim olursa ortağınız, eşiniz, arkadaşınız, komşunuz hiç fark etmiyor. Lütfen ikili ilişkilere de dikkat edelim. Dolandırılmalara çok açıksınız bu dönemde. Bunlara çok dikkat edelim diyoruz. Akrebe geldik. Akrepler, huzur geliyor, sevgi geliyor, mutluluk geliyor, değişim, dönüşüm geliyor, para geliyor. Akreplere her şey geliyor. Yeni iş görüşmeleri var, taşınmalar var. Onlar için çok güzel bir dönemdeyiz. Yaylara bakalım diyorum. Yaylar hak ettiklerini alacak. Bolca yolculuk var, yurt dışı var, eğitim var. Bilgilerini toparladılar. 2022'de, 2023'te bilgiyi aktarma zamanı diyoruz. Şans var. Para şansı değil bu ama. Doğru zamanda doğru yerde olacaklar diyebiliriz. Kim kaldı? Oğlaklar kaldı. Finansal bir rahatlama, ev alım satımı olur, toprak alım satımı olur. Kendilerini mutlu hissedecekler. Parasal açıdan da rahat olacaklar. Kovalara bakarsak kime güvenmeleri gerektiğine dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü çevrelerinde dönen dolaplar olabilir. Ortaklıklardan ayrılmalar, iş kolunu değiştirmeler, tek başına devam etmeler olabilir. Kendi değerlerini fark etme zamanındalar. Ve balıklar, yorgunlar, <clears throat> ruh hali şu aralar çok dengesiz.
Balıklar.
Onlar esnek olmayı öğrenecek, teslim olmayı öğrenecek. Birazcık da böyle içe öze dönmeye çalışacaklar. Borç alıp vermek yok sevgili balıklar.
Peki bütün burçları anlattık mı Ebru'cum?
Hepsini anlattık.
Şimdi bu ekonomiye gelelim. <laughs> Ekonomide ne söyleyeceksin zamlarla ilgili?
Valla ekonomide geçen hafta da söylemiştim. Tekrar etmek istiyorum bu atasözünü. Kuruşumuza düğüm bağlayacağımız zamanlardayız. Sosyal medyada bunu sık sık dile getiriyorum. Gereksiz harcamalara dur deme zamanındayız. Ayağımızı yorganımıza göre uzatacağız. Ela, yapacak başka bir şey yok.
Peki böyle mi gidecek? Nasıl gidecek bu işler?
Bir süre daha böyle gidecek tabii. Tabii.
Ne kadar?
Tabii. Bu seneyi böyle geçireceğiz. 2024-2025'te rahatlayacağız. Bunu tekrar edeyim.
Peki. Şimdi erken seçim olursa retroda hükümet kurulamaz mı diyorsunuz?
Hükümet kurulamaz demiyoruz öyle bir şey.
Yani öyle olduğunu gördük ya öncesinde.
Evet, öncesinde böyle oldu ama aksilikler, şanssızlıklar olabilir. Retroda olması Cumhurbaşkanımıza iyi gelse de hani bize iyi gelmeyebilir. Belki Türkiye'ye iyi gelmeyebilir. Aksilikler, sıkıntılar uğraşmalı geçebilir. Sürümcede olabilir. Hani belki tekrar etmek bile gerekebilir gibi düşünüyorum. Bu bir olasılık tabii ki. Evet.
Yani peki şunda emin miyiz? Yani önceki hiçbir seçim, hükümetin kurulamadığı bir seçim hangi tarihte o Ebru?
2015.
2015 seçiminde hükümet kurulamadı ve retroda yapıldı.
Retrodaydı. Onun dışında retroda bir seçim yapılmadı diye olarak.
Bir tek hükümet kurulamadı, o da bir tek retro.
Evet, 2015 tekrar yapıldı.
Büyükşehir Belediye seçimleri neye denk gelmiş?
Bakın Büyükşehir Belediye seçimleri retro yok.
Yani Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın seçildiği retro yok.
24 Haziran 24 Haziran 2018'de Cumhurbaşkanlığı seçimi retro değil. 23 Haziran 2019.
Peki AK Parti'nin ilk iktidara geldiği seçim retro mu harita?
Aa, ona bakmadım.
Yani Cumhurbaşkanı'nın kazandığı seçimlerin hiçbiri retro değil.
Hayır hayır, retro değil.
Tamam.
Hayır, kontrol ettim, retro değil.
Dolayısıyla retro Cumhurbaşkanı'na iyi gelmiyor. Bunu mu çıkarıyoruz?
Yani elimizde tek bir done var. 7 Haziran 2015'te iyi gelmemiş. Ha şimdi tabii harita çok başka. Şu andaki gökyüzü çok başka. 2023 çok başka. Çünkü çok büyük değişim ve dönüşümler yaşayacağız.
Ama farklı farklı bilgiler sunan astrologlar var. Yani retroda seçim olursa Cumhurbaşkanı için iyi olur diyenler de var.
Şimdi Ela'cığım şöyle bir şey var. Hepimiz aynı gökyüzüne bakıyoruz ama birazcık yorumlama işi bu tabii ki. Hepimizin yorumu ve bakış açısını içine kattığımız zaman farklı farklı sonuçlar çıkıyor. Ben böyle düşünüyorum. Yani uğurlu gelir diyemem. Tekrarı olabilir, aksilikler olabilir, sıkıntılar olabilir diyebilirim.
Ya retroda zaten bir de şöyle bir durum yok mu? Yani ben retroda sürekli retro bir mutsuzluk, bir her şeyin sarmal olması.
Bizler için öyle. Bizler için öyle.
Zaten seçim de retroda olursa hükümet kurulamayabilir ve bir daha bir seçime bile gidebiliriz.
Evet. Evet.
Olabilir mi?
Geliriz diye düşünüyorum.
Sen böyle düşünüyorsun.
Öyle düşünüyorum ki
Bak bunları yayınlarız sonra Ebru. <laughs> Bak seçim yapıldıktan sonra biz demiştik, Ebru demişti, bizim programımızda söylemiştik. Ne diyorsun tam olarak? Retroda sıkıntı olabilir, seçimler sıkıntılı geçebilir diyorsun.
olabilir. Olabilir.
Doğru mu?
Cumhurbaşkanımız için faydalı olabilir ama bizler için faydalı olup olmayacağını bilmiyoruz. Sıkıntılar olabilir diyorum. Ve tutulmalar var sevgili Ela. Bu sene ülkemizde
Tutulmaları konuşalım. Hadi tutulmaları konuşalım.
20 Nisan'da tutulma 20 Nisan'da ilki güneş tutulması 29 derecede Koç burcunda yaşanacak ve bu tutulmada güneş tutulduğu zaman bizim Türkiye'mizin haritasına baktığımızda 11. ev ve 10. ev etki alanı içerisinde 11. ev parlamento meclis demek, halkın umutları demek, 10. ev liderler, iktidar demek. Ve başlangıçlar bu evlerde olacak. Dolayısıyla biz yenilikler olmasını, yeni başlangıçlar olacağını düşünüyoruz.
Alınacak yeni kararlar olacağını düşünüyoruz diyeyim.
Ne, hangi tarihleri kapsıyor Ebru'cum?
20 Nisan'da 29 derecede Koç burcunda güneş tutulması.
20 Nisan.
20 Nisan'da başlıyoruz.
Sonra nereye kadar devam?
Film başlıyor. 5 Mayıs'ta Akrep'te ay tutulması yaşıyoruz. Ay tutulması bitişler demek. Nerede? 5-11 aksında yine halkın umutları, meclis, parlamento. Bakın 5 başlangıçlar var.
5 Mayıs 20 Nisan arası.
Evet, başlangıçlar var ama bitişler de var.
Aa, altılı masa.
Değişimler var, dönüşümler var.
Ben hemen yine dönüp dolaşıp hiç, geçen hafta aşkı çok sordum, vazgeçtim bu hafta. Diyorum ki erken seçim, zamlar, markete ineceğim şimdi, peynir fiyatlarını <laughs> kontrol edeceğim. O kafadayım şu an, aşkı aşkı geçtik. Peki yani şey diyorsun, 20 Nisan 5 Mayıs arasında bitişler ve başlangıçlar. Of.
Başlangıçlar var ve sonraki 6 ay çok önemli.
Siyaseten altılı masaya bunu mesela nasıl yorumlayabiliriz? Oradaki mesela işte altılı masadaki isimlerin haritalarına bakarak.
Şimdi aslında haritaları yok elimizde tabii ki, saatlerini bilmediğimiz için ama üstten baktığımız zaman şu anda çok uyumlu gözüküyorlar, çok anlayışlı gözüküyorlar.
Hı hı. Aa.
Birbirlerine toleranslı gözüküyorlar ama biraz orada da işler sarpa sarabilir. Mart, Nisan gibi retro ile beraber tabii ki daha erken düşünüyorlar seçimi, sanırım 6 Nisan gibi bir tarih de verildi.
Hı. Mart, Nisan. Hı. Öyle bir şart düşüldü. Hayatım şöyle oldu. Dedi ki altılı masa, biz 6 Nisan sonrası hiçbir tarihi kabul etmiyoruz ama şöyle bir ibarede yer alıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın öyle bir yetkisi var ki meclisi feshedebilir ve istediği tarihte yapabilir. Böyle bir yine sıkıntı var.
Evet, 6 Nisan'da olacağını zannetmiyorum.
Ha. Yani anladım. O zaman meclis fes olacak.
Tabii yine ama 6 Nisan'da olacağını zannetmiyorum.
O zaman senin dediğin noktaya geleceğiz. Sarmalı gireceğiz. Seçim sarmalı.
Sarmala gireceğiz. Yani bunun kaçışı yok aslında.
Biz yorulacağız ama.
Hepimiz yorulacağız. 2023 yorucu bir sene. 2024, 2025 güzel. Ne demiştim? 2025'te filmi izleyeceğiz.
Bana da öyle dedim, benim için de.
Evet, evet. Bu arada Cumhurbaşkanımızın haritası neden güçlü diyorlar. Neden güçlü? Yaşam yolu numarası 11.
Ha, evet evet. O konuda çok soru gelmiş. Bir saniye hemen telefonumu alayım. Cumhurbaşkanının haritası güçlü de bizimki kötü mü? <laughs>
<laughs> Bir kere Cumhurbaşkanımızın yaşam yolu numarası 11 arkadaşlar, 11.
Böyle bir kıskanmış. Bir daha, bir daha söyleyebilir misin?
Yaşam yolu numarası 11.
Bir ne demek o?
Numerolojide baktığımız zaman evet 11 numerolojide bu arada güzel haber vereyim, sen de 11'sin sevgili Ela.
Numerolojide 11 Cumhurbaşkanı.
<laughs>
Bu anı çekiyoruz değil mi? Ben de 11'im. Ben de 11'im.
11'sin ve 11'ler hedeflerine ulaşırlar.
Ben bir partiye gireyim mi demek istiyorsun? <laughs> Kendi hayatımda. Peki.
Nereye girsen oraya yakışırsın.
Ah canım benim.
11 liderliktir.
Aa.
Neyi eline atsa başarır, hayallerini gerçekleştirir ve tuttuğunu koparır.
Aa. Ya bence bizim genel yayın yönetmenimiz Alican Değer'in de numarası 11.
O yüzden de çok güçlü.
O da öyle bir bütün özellikleri taşıyor.
Bir bakarız.
Alican Bey'inkine de bakalım bence.
Bir bakarız.
O da Aslan Burcu ve gerçekten çok müthiş bir yönetici.
Oo.
Ben Alican Bey'in aurasını mesela Cumhurbaşkanı bir aura vardır ya, bir yere geldiğinde bir etki alın, ne olursa olsun o ne derse böyle ha tamam dersin ve bir dikkat, bir yıldız saçılır.
Evet, evet. Dikkat çeker.
Ben onda da öyle olduğunu düşünüyorum.
Cumhurbaşkanı için aynı şeyi düşünüyorsun değil mi yani?
Kesinlikle 11 artı frekans gücü tabii ki enerjisi.
Frekans gücü. Hı hı. Hı hı.
Yani karşı karşıya geldiğinizde etkilenmemek mümkün değil.
Bir şey.
Mümkün değil.
Ne teklif ederse ha, tamam ya olur olur o da olur diyorsun.
<laughs>
Bende de mi öyle peki?
Kesinlikle.
Aa, Hüseyin duydun değil mi?
11'sin. Evet, Meral Akşener'e baktığımız zaman 1. 1 de çok güzel.
Bir. Ha bir dakika.
Bağımsız, sözü geçen lider.
Bir, Meral Akşener bir.
Tabii bağımsız, sözünün eri ve lider özelliklerini taşıyor.
Ha. Aa, sözünün eri.
Evet. Evet.
Ama inatçılığını konuşuyor. Biraz önceki haberde tırnak içinde diyor ki bazı kulis bilgileri Meral Akşener'in inatçılığı yüzünden aday belirlenemiyor diyenler var.
Ya evet.
İnatçı mıdır?
Birazcık daha inatçı kalacak Yengeç Burcu çünkü Yengeç Dolunay'ı var.
Yengeç burcu.
Bu gece Yengeç Dolunay'ını yaşayacağız.
Aa, aa.
Şu anda duyguları çok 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 yükseklerde. Kafasının içerisinde neler geçiyor, kalbinden neler geçiyor bilemiyoruz. Biraz inatlaşması normal. Bugünlerde olması gereken bir şey.
Ha. Kemal Kılıçdaroğlu yay burcu o.
Kemal Kılıçdaroğlu ve Sayın Bahçeli 6 numara.
Ne demek bu?
Onlar yardımcı. İyileştirmek için, evet, bir şeyleri iyileştirmek için, insanlara iyi gelmek için varlar.
Aa.
Ama yardımcı oyuncu gibi düşünün lütfen.
Akil insan, mentor.
Evet.
O durduğu yerde hep durur ve gidersin ona.
Evet.
Anladım. O aura yok ama onlarda. Tamam, gelelim Mansur Yavaş'la Ekrem.
Yok. <laughs>
Yanlış anlamayınız. Bunlar tamamen yıldız haritasına bağlı.
Tabii ki.
Ben 11 çıktım ya gerisi.
Tabii ki.
<laughs> Şimdi Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'a bakalım. Burçtaşlarım ikizler burçları. Ya ikizler erkeği kötü olur derler.
Evet.
Çok böyle hani aşk, ha çapkın.
Derler, çapkın olur derler. Çapkın olur derler.
İkizler kadını iyidir bu arada değil mi?
İyidir, iyidir, merak etme.
İkizler erkeği için hep kötü şeyler söylerler ya.
İkizler erkeği için şöyle söylemek istiyorum. Açık açık söyleyeyim. En çapkın burç ikizler erkeği değil.
Evet. En çapkın.
Değil, değil, değil.
Ha değil mi?
Hayır, ikizler göstere göstere yapar.
En çapkın burç hangisi?
Yay burcudur. Saman altından su yürütür yay burcu.
Oo, ne diyor? Kemal Kılıçdaroğlu.
<laughs> Öyle demeyelim.
<laughs> Peki neyse oralara girmeyelim aşk hayatım.
Hiç girmeyelim.
Evet.
Sayın Mansur Yavaş 3. 3 karizma demek.
Oo.
Evet.
3.
Verdiği sözü tuttu demek.
Liderlik.
Adalet demek.
Aa.
Liderlik yok ama hani o aura yok ama karizma var.
Ha.
Evet.
Toplum nezdinde aura yani etkilenme hani o.
Sayın etkileniyoruz ya.
Ha peki.
Hoşumuza gidiyor yani. İmamoğlu'na baktığımız zaman Sayın İmamoğlu 9.
Evet. Ne demek o?
Nedir sence Ela?
Bir dakika tahmin yürütüyorum. Ben 11'im. Cumhurbaşkanı 11. Liderlik özelliği bir şey inatçı şey yani yaptı.
Sayın Ekrem İmamoğlu nasıldır? Enerji, canlılık, tutku, heyecan.
Enerji, canlılık, tutku, heyecan.
9 numara.
Liderlik var mı?
Liderlik hayır, 1'de ve 11'de var.
Efendim şey 12. Cumhurbaşkanı. Hayır numeroloji yönetmenim de bizi dinlemiyor. <laughs> Ha 11 olsa <laughs> Cumhurbaşkanı numerolojisi. Ha, İmamoğlu'nda liderlik yok diyor astrolog.
Yok. Yani numeroloji diyor, biz demiyoruz.
Mansur Yavaş'ta da tatlılık, karizma var diyorsunuz.
Evet, karizma var.
Altılı Masa'da peki Ali Babacan falan onlara bakabildin mi?
Onlara yok, bakmadım.
Ha bakmadım. Dünyada neler olacak?
Dünyada neler olacak?
Ya editörüm çok merak ediyor dünyada neler olacak.
Yani öyle mi?
Herhalde Türkiye'den başka bir ülkeye gitmeyi düşünüyor.
Dünyayı ayrıca detaylı konuşmamız lazım.
Evet ya onu haftaya konuşalım.
O hem hastalıklar için hem denizler için hem de savaşlar için onu ayrı bir konu olarak konuşmamız gerekiyor. Buraya sığdıramayabiliriz.
Peki bu salgın hastalıklar vesaire zamanım çok daraldı. Kaç dakikam var?
2 dakikada ne konuşabiliriz? Hızlı hızlı ne konuşabiliriz?
Salgın, şöyle söylemek istiyorum.
Salgın.
Lütfen sinirlerinize hakim olun. Sinirsel bir rahatsızlık yayılacak diyebilirim.
Oo, agresyon.
Bunun virüsü olur mu derseniz olacak, göreceğiz. Sinirlerimiz bozulacak.
Ay bu çok kötü. Peki ya benim aslında soracağım çok soru vardı. Seyirciden de çok soru geliyor. Demişler ki peki Meral Akşener'in aday olma noktasında çok mesaj gelmiş. Meral Akşener'den iyi bir lider çıkar mı numerolojik olarak demiş Sinan Bey.
Çıkardı. Eğer olsaydı, olacağını düşünmüyorum.
Niye yani?
Aslında kadın lider bekliyoruz bu sene. Tabii.
Amerika Birleşik Devletleri'nde Kamala Harris. Peki Türkiye'de?
Yani kadınlar çok konuşulacak bu sene.
Ya biz böyle kadınlarda artık her şey kadın yapsın bir şey, hani illallah geldi artık erkeklerin bu bir takım <laughs> mobbinglerinden her yerde. O yüzden insanlar böyle kadın kadın görmek istedikleri için.
Kadın gücünü daha çok göreceğiz.
Aa.
Ve haklarını da alacaklar. Çocuklar ve kadınlar hakkında yasalar çıkacak olduğuna inanıyorum.
Peki bir dakika, kadın aday görüyor muyuz? O zaman bu çok ilginç.
Yani Meral Akşener kafamızda bir soru işareti, kendisi olmayacağım dese de.
Meral Akşener belki de aday olacak. Aa. Aa, bu flaştı.
Neden olmasın? Bu sene çok şaşıracağız Ela. Çok şaşıracağız.
Çok şaşırdım. Bir şey söyleyeyim mi? Benim hissi kablel vuku derler. <laughs> Öğrencilerim hocam bunu daha Türkçe söyleseniz. Yani hislerim, ferasetim güçlüdür. Ve sanki bana da Meral Akşener aday olacakmış gibi geliyor. Bilmiyorum, bu tamamen hisse yönelik. Hiçbir analiz, okuma vesaire yok bunun içinde.
Kapanışı şöyle yapabilir miyim?
Lütfen.
Sayın Cumhurbaşkanımız bir şiir okur. Bilir misiniz? Göklerden gelen bir karar vardır diye.
Karar vardır.
Ne yapsalar boş, ne yapsalar boş, göklerden gelen bir karar vardır.
Sezai Karakoç. Bilmez mi? Ezbere bilirim.
O kararı bekleyeceğiz.
Göklerden.
Biz ne kadar konuşsak boş.
Wow. Çok iyi kapattın. Sen de 11'sin kesin. Sen kaçsın?
7.
7. Cumhurbaşkanımızın göklerden gelen bir karar vardır. Sezai Karakoç'un o müthiş edebi hafızalarımıza kazınan şiiriyle nokta koydu. Harikasın. Çok teşekkür ediyorum Ebru Ceylan Çap.
Ben teşekkür ederim.
Zamanım doldu, yoksa ben seninle burada 3 saat giderim. Sazı elime alıp konuşmaya da devam ederim. Ebru'cum hoş geldin. İyi ki geldin.
Çok teşekkür.